Değerli izleyiciler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Ünlü besteci Wolfgang Amadeus Mozart öldürüldü Salieri tarafından. Şok detaylar az sonra. Ölümünden iki yüz yıl sonra bile tarihçiler ve müzikologlar halen Mozart'ı neyin veya kimin öldürdüğünü bilemiyor. Ancak bu durum ölümü hakkında tahminler yürütülmesini engelleyemiyor. Siz şunu diyebilirsiniz tabii ki de. Ama bunu bilmeyecek ne var? Mozart'ı öldüren kişi Salieri'ydi diyebilirsiniz. Çok da haklı olabilirsiniz. Çünkü bu görüşünüzü muhtemelen bin dokuz yüz seksen dört tarihli zamanında sekiz tane akademi ödülü kazanan Miloš Forman'ın efsanevi filmlerinden Amadeus'tan dolayı sö- söyleyebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ve bir, e, bu film gerçekten mükemmel işlenmiş bir sanat yönetimiyle Salieri'nin Mozart'ı öldürdüğü tezine dayanır ve aynı zamanda F. Murray Abraham'ın da mükemmel bir Salieri portresiyle bizi baş başa bırakır. Kritik soru şu. Bir kurgu eser gerçekliği ne ölçüde yansıtabilir? Bir kurgu eser gerçekten gerçekliği mi yansıtır, yoksa o sırada yazarın aklına gelen veya yönetmenin aklına gelen bazı fikir ve düşünceleri kendi öznel bakış açısıyla mı bize yansıtır? Bu hep tartışıla gelmiş bir konu. Ayrıca zaten bildiğiniz gibi edebiyatta, sinemada, pek çok yerde genelde bir çatışma ögesi her zaman tutan bir motif olmuştur. Örnek mi vereyim? Sefiller'de Jean Valjean'la Javert mesela. Sherlock Holmes dizisi. Hem mesela ben ya-, geçen gün Sherlock Holmes dizisi izlemiştim. Benedict Cumberbatch'ın oynadı ama Robert Downey Junior'ın değil. Mesela orada da kim vardı? Moriarty ve Sherlock Holmes mesela. İki zıt figür. E burada da kimi görüyoruz? Salieri ve Mozart. Dolayısıyla ikisinin çatışması ve birisinin birisini öldürmesi tabii ki de kaçınılmaz oluyor. Dolayısıyla çatışma ögesi pek sevilir. Dolayısıyla bu tabii ki de bir kurgu eser. Şunu diyemeyiz. Salieri o zaman gidip de sorup ya Salieri bunu sen mi öldürdün Mozart'ı diyemeyiz. Yani Çünkü elimizde tabii ki de öyle bir imkan yok. Dolayısıyla biz burada mevcut verilerden hareket etmek zorundayız. Dolayısıyla tabii ki de bunun ak- akla gelen bin dokuz yüz seksen dört tarihli Mozart Amadeus filmine göre Salieri Mozart'ı öldürmüş. Tabii ki de az önce belirttiğim gibi bu kurgusal bir metin diyoruz ve şöyle bir açılış yapalım efendim. Merhaba değerli sanatseverler. Utku Erkman ile Kitap Seyir'in yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Öncelikle geç de oluyor ama kusura bakmayın. on sekiz Mart Çanakkale şehitlerine anma gününüz kutlu olsun. Çanakkale Savaşı'na can siperhane savaşan bütün şehitlerimize ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarına saygı, saygı ve minnetle anıyorum diyerek videomuza başlayabiliriz. Eh, Mozart'ın ölümüne geri dönelim. Mozart'ın ölümü tam bir muammaydı. Ne otopsisi yapıldı, ne cesedi bulunabildi. Yine de araştırmacılar umutlu. Ne de olsa veriler, veriler her gün yeni bir veri ortaya çıkmaya devam ediyor. iki bin on yılında Daniel J. Welkin'in New York Times gazetesinde yazdığı bir makale var. Olası yüz on sekiz ölüm çeşidinden bahsedilmiş. Evet efendim, yanlış duymadınız. yüz on sekiz. Araştırmacılar genelde bugüne kadar kanıt yetersizliğinden dolayı Mozart'ın akrabalarına, işte ne bileyim karısı Constanze'ye ve kardeşi Sophie gibi onlara yazdığı mektuplardan faydalanmış ve Mozart Sihirli Flüt ve Kız Klarnet Konçertosu'nda yazdığı sırada elleri terlemiş, kusmaya başlamış, hatta ateşlenmiş. Sonucu ağır olan bu durum best, best, be, bestecinin beş Aralık'ta ölümüne sebep oldu. Henüz daha otuz beş yaşındayken. E tabi o döneme göre gayet normal sayılabilecek bir yaş. Yani çok zaten bin sekiz yüzlü yıllarda hayat ömür ortalamasını çok yüksek beklememek lazım. Gelelim zehirlenme teorisine. Zehirlenme teorisi zaten filmden bağımsız bir şekilde zaten ortalarda dolaşan bir on sekizinci yüzyıl dedikodusuydu. Mozart zehirlendiğinden şüphelense de hayatının son yıllarında bu fikrini değiştirmiş. Tabii ki de diğer sebeplere gelecek olursak enfeksiyon muhtemel bir ihtimal sayılabiliyor. Daha önceki yaptığım araştırmalardan birinde kendisinin bir bağırsak iltihabı olan streptokok, umarım doğru <laughs> söyleyebilmişimdir, Streptokok'tan öldüğü ve bunun büyük ölçüde kanalizasyon yetersizliğinden olabileceğini ortaya koymuştuk. Sonuçlar tabii ki de büyük ölçüde bağırsak iltihabına işaret etmekte.
Tabii ki de bu tek sebep mi? Tabii ki de hayır. Mozart hayatının son yıllarında kronik bir D vitamini, D vitamini eksikliği de çekmekteydi. Fakat bir ihtimalimiz daha var. Ve çok ciddi bir ihtimal. O dönemde acaba bir salgın mı oldu? iki bin dokuz yılında bilim insanları tarafından yapılan bir araştırmada beş bin on bir yetişkin aynı nedenlerle hayatını kaybeden bir araştırma yapılmış. Ve ortaya konan sonuç şu. O tarihlerde Viyana'da bir epidemi varmış. Epideminin zaten ne olduğunu az çok biliyorsunuzdur. Pandemi döneminde sık sık geçiyordu. Efendim epidemi, pandemi gibi kavramlar işte pek çok sağlık terimi hayatımıza girdi. Epidemi de zaten biliyorsunuz bölgesel bir hastalık. Böyle epidemi olmuş ve bin yedi yüz doksan iki yılında ölüm olan ölüm oranı Viyana'da patlamış bir anda. Bahsi geçen streptokok iltihabı o yüzden Mozart'ın ölümü için akla en yatkın teori. Peki işin aslı ne? bin yedi yüz elli bin sekiz yüz yirmi beş yılları arasında yaşamış olan Antonio Salieri aslında kimdi? Aynı zamanda Schubert, Beethoven ve Liszt gibi önemli besteci, bestecilerin öğretmenliğini yapmış bir besteciydi. Ölümünden, yani Salieri'nin ölümünden altı yıl sonra Rus yazar ve şair Pushkin bu konulu bir oyun yazmış ve oyununda Mozart'ın Salieri tarafından öldürüldüğünü söylemişti. İşte Peter Shaffer'ın da oyunu, yani Amadeus oyunu ki ben de gitmiştim. Okan Bayülgen'in oynadığı zamanda çok güzel bir oyundu. Şimdi zannediyorum ki Tansu Biçer oynuyor. Bu versiyonuna gitmedim ama kötü olduğunu sanmıyorum. Oyunu da daha önce aslında bu yazılan oyundan uyarlama. Sonuç bunun bir kurgusal eser, eser olduğu yönünde. Amadeus'a ilham olan oyun tabii ki de Pushkin tarafından yazılmış bir kurgusal eserdi. Modern tıbbi bulgular bugün Mozart'ın ölümünün bağırsak yetmezliği, streptokok gibi kronik rahatsızlıklar olduğundan kaynaklı olduğu yönünde. Fakat tam sebebini öğrenmek için hala erken. Tamam, bilimsel verileri bir arada bıra- bir kenara bırakalım da işte belki de biz kurgusal eserleri bu yüzden sevmiyor muyuz? Kurgusal eserlerde yazarın veya yönetmenin yarattığı gerçekliği bu yüzden benimsiyoruz. Farklı bir gerçeklik, farklı bir bakış açısı sunduğu için belki de seviyoruz. Ve işte bu yüzden biz Amadeus filmini ve oyununu bu kadar benimsedik, bu kadar klasik hale geldi ve bu film belki de yıllarca konuşulmaya devam edilecek. O bence. Dolayısıyla gerçek veriler tabii ki de farklı sonuca işaret ediyor. Kurgu eserler tamamen yazarın veya yönetmenin bakış açısı da yazılmış oluyor. Dolayısıyla dediğimiz gibi hala erken. Dolayısıyla bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.